Arkadaşlar selam. Bugünkü videomuzda işlemci soğutucusunu bir ön incelemesi, kutu açılışını yapacağız. Gaming Gen TR'de şu an kampanyada 799 TL'ye satılan 5 bakır borulu bu kule tipi soğutucuyu neden satın alıyoruz? Neden almalıyız? Bunu konuşacağız. AMD Ryzen 5600 ve üzeri, Intel tarafında da i5 10400 veya üzeri bir işlemci kullanıyorsanız, özellikle yaz aylarında çok sıcak çalışacakları için bu şekilde bir soğutucuya ihtiyacınız var. Yani Çin'den vesaire alacağınıza şu an kampanyada alıp kenara koymanız veya hemen montajını yapmanızı tavsiye ederim. Neden bunu alıyoruz? Öncelikle 5 bakır borusu, malzeme kalitesinin çok iyi olması ve onun haricinde güncel bütün platformdaki işlemcileri desteklemesi sebebiyle satın alabiliriz. Burada da zaten yazıyor Socket 1700 ve Ryzen'ın 7000 serisini desteklediğini. Yani kafanızda şöyle bir şey: Ryzen 5600 veya AMD'nin 7500F gibi bir işlemci almayı düşünüyorsanız gayet iyi iş göreceğini söyleyebilirim. Zaten içinden çıkanları biraz sonra da göstereceğim size. Kutu içeriğini hemen paylaşacağım. Kutusu bu şekilde. Yani çok fazla bir şey yazmıyor. Genel olaraktan anlatmaya çalışmışlar. Örnek veriyorum, ses seviyesi 25 desibelin altında, 66 GPM değerinin olduğunu, ağırlığını vesairesini burada yazıyor. Bunu kenara kaldırıyorum. Video çok uzamasın diye hızlı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Kutu içeriğini, kutuyu açtığımızda şu şekilde okumadığımız, montajı yapmaya başladığımızda bocaladığımız zaman bakacağımız kitapçıklar bunlar. Geçtim. Şunlar aparatlar. Mavi gördüğünüz zaten normal olaraktan Intel'in, kırmızı AMD'nin aparatları. Bu aparatlar vasıtasıyla montajımızı yapabiliyoruz. İçinden termal macunu, her şey çıkıyor. Güzel bir düşünce. Yani ekstradan bir macun almanıza gerek yok. İçinden çıkan fanı çok beğendim. Ya malzeme kalitesi olarak inanılmaz iyi. Ağır bir fan. Yani ben daha öncesinde farklı markaların farklı işlemci soğutucularını da denedim. Yani gerçekten bu noktadan sonra iyi fiyat performans diyebilirim. Nokta tamamen performans odaklı bu arada. Yani bundan bir tane daha muhtemelen alırım gibime geliyor. Çünkü malzeme kalitesi gayet başarılı ve ses yapmayacağını da düşünüyorum. Bunu şu şekilde kenara koyalım. Şöyle kenarda dursun.
Gelelim asıl kısma. Bu baba yavrudan bahsedelim. Altta 5 tane bakır borusu var. Gerçekten ağır bir soğutucu ve görsellik olarak üst kısmını da siyah yapmışlar. Yani bu da şu demek oluyor. Siz kasanıza montajını yaptığınızda gerçekten güzel duracak. Yani hem görsel olarak hem soğutma olarak gayet başarılı diyebilirim. Ve ağır bir kule soğutucusu olacağını da söyleyebilirim. Yani Çin malı olanları vesaire kullandıktan sonra bunun gayet ağır olduğunu söyleyebiliyorum. Yani kutu içerisinden bu şekilde çıkıyor. Yani satın almayı düşünen arkadaşlar bunları çıkacağını bilmesi yeterli olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.